Profesyoneller için özel tasarlanmış tam bir fiyat performans ürünü olan Barista One'la bugün karşınızdayız. Herkese merhaba, Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Girişte söylediğim gibi profesyonellerin de kullanabileceği süper bir espresso makinesiyle bugün karşınızdayım. Hemen ürünü anlatmaya geçiyorum. By Kitchen'ın yeni ürünü Barista One'ı bugün size tanıtacağım. By Kitchen'ın yeni ürünü Barista One tek gruplu bir sıcak su çıkışlı ve bir süt köpürtme çubuğu olan bir ürün. Kendine ait dahili 3.7 litrelik bir su tankı var. Şebekeye bağlanamıyor, su tankıyla çalışıyor. Ama bu tankı çok verimli kullanıyor, ona hemen değineceğim. Üründe bu arada isterseniz gidere de bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz önündeki damlalıkla da kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında benim en dikkat ettiğim özelliklerden birisi makinenin 3550 watt oluşu. Bu müthiş bir rakam. 3.5 kW civarında bir enerjiyle çalışabilen tek gruplu bir espresso makinesinin performansı müthiş olacaktır. Hepinizin bildiği veya takip ettiği iki gruplu profesyonel makinelerin genel olarak tüketimleri 3 kW ile 4 kW arasında değişiyor. Hatta çok çok üst düzeye çıksanız bile en fazla 5 kW olabiliyor. 3.5 kW'lık güce sahip müthiş tek gruplu bir makine. Bunun sebebi aslında ticari işletmeler için de uygun üretilmiş olması. Makinenin içinde toplamda 3 tane kazan var. İkili bir buhar kazanı, tekli bir sıcak su kazanı. Hatta içindeki çalışma performansıyla diğer ev tipi makinelerden ayırdığında aslında makine çalıştırdıktan sonra da anlıyorsunuz. Şu an üst tarafı bizim her zaman kullandığımız profesyonel makineler gibi sıcacık. Çünkü içindeki kazanlar sıcak ve her an kahve yapmak için hazır olarak bekliyor. İçinde yine profesyonel kahve makinelerinde kullanılan Ulka marka pompalar kullanılmış. Yani tam olarak evde de kullanabileceğiniz ama küçük butik bir işletmeniz varsa da işletmenizde kullanabileceğiniz bir cihaz tasarlamışlar. Zaten fabrika verilerine baktığınızda da saatte 50 bardak kahve üretim kapasitesine sahip olduğunu göreceksiniz. Tabii bu ürünü alıp çok yoğun bir yerde kullanmaktan bahsetmiyorum ama küçük bir işletmeniz varsa veya işletmenizde nitelikli güzel kahve yapmak istiyorsanız ev tipi bir makine almak yerine veya otomatik bir makine almak yerine bu tip bir makine alıp sonucu çok uygun bir şekilde çözebilirsiniz. Gelelim bu konudaki deneyimimize. Cafemarkt'ın merkez ofisine yaklaşık 10 gündür ürünü test ediyoruz. Şirketteki herkes ürünü kullandı. Ben de fazlasıyla ürünü zorladım. Burada çok fazla kahve de verdik. 50'nin üzerine çıkmış olduğumuz saatler de vardır belki. Makineyi çok güzel test ettik ve deneyimlerimiz de oldukça iyi oldu. Benim dikkatimi çeken en büyük noktalardan birisi bir üstündeki bardak ısıtıcı bölümün, kazanın sıcaklığını veren bölümün müthiş çalışıyor olması. Bardaklar çok güzel ısınıyor. İkincisi de su tüketimi. 3.7 litrelik bir kazan var ama daha önce kullandığım makinelere göre çok az su tüketiyor. Ama aldığımız su hem sıcak su hem buhar tarafında çok fazla. Bunun nasıl olduğunu incelemek üzere bir teste tabi tuttum aslında cihazı. İlk baktığımda aslında backflush'ı yok gibi gördüm ama makinenin backflush'ı var. Fakat espresso aldığınız zaman veya buhar köpürttüğünüzde bunu çok az yapıyor. Yani arkadan kullanmadığı suyu, fazla suyu hazneye damlatmıyor. Tekrar pompa içinde, kazanın içinde bunu koruyor. Zaten özellikle körleme kazanı dediği de aslında bu. 92 derecede çalışan sabit bir kazan var ve bu suyu tamamen direkt grup başlığına veriyor. Yani kahve alacağınız başlığa veriyor ve Çok güzel bir stabilite sağlıyor. Aynı zamanda da fazla su sarfiyatını da önlüyor. Bu sebeple bitti mi diye sürekli arkaya bakarken suyun aslında bitmediğini fark ettik ve burada da bu avantajı da fark etmiş olduk. Hatta dediğim gibi backflush yok mu diye de düşündük. Kör topa takınca her şey meydana çıktı. Hatta makine sonuna kadar mümkün olduğu sürece backflush'ı da kullanmıyor. En son kullanıyor. Bir de benim beğendiğim bir şey. Shot alırken ön tarafta bir led ışık yanıyor. Yani alt tarafı çok güzel aydınlatıyor. Burayı karanlık bırakmıyor. Bir de bir şey daha var. Eğer bir kahve severseniz bu dediğimi çok iyi anlayacaksınız. Shot için aynalar vardır. Yuvarlak biliyorsunuz. Şu köşelere koyup shot'ı izlemek isteriz. Arka tarafı tamamen paslanmaz çelik ve çok parlak bir yüzeyi var. Neredeyse ayna hiç ihtiyacınız olmayacak. Eğer akışı görmek isterseniz, eğer bir naked portafiltre kullanmak isterseniz alttan akışı zaten göreceksiniz neredeyse, onu söyleyeyim. Çok rahat bir sunum sağlıyor. Burada eğilmek yerine şu tepeden bakıp yansımasını çok rahat görebiliyorsunuz. Bunun dışında bir de buhar çubuğu. Buhar çubuğu genelde bu tip veya bu fiyatlı makinelerde, ev tipi cihazlarında özellikle tek boşluktan buhar üfler. Yani ön tarafta burada tek bir aralık vardır ve oradan sıcak buhar üfler. By Kitchen'ın Barista One modelinde 3 çıkışlı bir buhar çubuğu kullanılmış. Yani tam profesyonel makinelerde olduğu gibi 3 çıkışlı bir buhar çubuğuna sahip. Ve performans da bu konuda çok iyi. %100 kuru bir buhar üretmiyor ama kesinlikle butik işletmelerde veya evlerde müthiş bir performans alacağınızı garanti edebilirim. Hatta göstereyim. Bu çubukla oluyor bu da. Çok da fazla bekletmiyor. Hatta önden önce biraz böyle akıtabilirseniz arkasından tekrar çalıştığınızda çok daha performanslı gelecek. Şu an müthiş çalışıyor. 3 farklı yerden gördüğünüz gibi buharı şu anda üflüyor. Açık tuttuğunuz süre boyunca da bunu yapacaktır. Hiç beklemeden arka arkaya çalıştırabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Ve oldukça da iyi. Tabii ki dediğim gibi kazan yapısı sebebiyle müthiş kuru bir buhar üretmiyor ama oldukça verimli, güzel olduğunu söyleyebilirim. Gelelim kullanımına. Ürün normal ev tipi elektrikle çalışıyor. Yani 220 ile çalışıyor. Ön tarafın tasarımına baktığımızda bir tane açma kapama tuşu var. Benim en çok beğendiğim taraf olan bir tane manuel demleme tarafı var. Bir tane sıcak su çıkışı için tuş var. Sıcak su çıkışı da diğer makineler gibi şuradaki buhar çubuğundan değil, burada ayrı tam profesyonel makinelerde olan tarzda bir sıcak su çıkışı koymuşlar. Hatta oynar başlığı da yapmışlar burada. Tek ve çift dozajlaması var. Bunları siz istediğiniz gibi dozajlayabiliyorsunuz. Fabrikadan 30 ve 60 saniye olarak geliyor ama siz bunu istediğiniz gibi dozajlayabilirsiniz. Sadece bir fark var burada benim fark ettiğim. Eğer manuel demlemeye basarsanız direkt olarak su vermeye başlıyor. Yani direkt kahveyi demlemeye başlıyor ürün. Ama buradaki tuşları kullanırsanız ön demleme yapıyor, ondan sonra kahve veriyor. Sesinden de anlayacağınız üzere şu an basıyorum.
Demleme yaptı, durdu. Sonra tekrar demlemeye başladı. Bu ön demleme süresini değiştiremiyorsunuz ama ön demleme yapmak istediğinizde bu tuşları kullanarak bunu yapabilirsiniz. Fakat dozajlamayı değiştirebiliyorsunuz. Yani tek ve çifti istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Zaten ürünün içinden de tek ve çift sepette çıkıyor. Tek kaşıkla geliyor bu arada ürün. Döküm bir portafiltre, çelik bir portafiltre, yani alüminyum portafiltre değil. Basınçlı portafiltre değil. Normal bildiğimiz 58 mm bir klasik portafiltre. Tek ve çift sepetiyle geliyor. Farklı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu portafiltreyi de birçok markada bulabilirsiniz. Standarttır bu. Çoğu profesyonel kahve makinesinde de aynı portafiltre kullanılır. Buradaki çakıntılar ve çap tamamen standart olarak üretilmiş. Yani her tarafta bulabileceğiniz ikinci bir sepet, daha sonra ikinci bir portafiltre almak isterseniz kolayca alabileceğiniz bir ürün. Ön tarafta bir manometresi var. Dediğim gibi içinde profesyonellere uygun Ulka marka pompalar kullanılmış. Bununla da 20 barın üstüne kadar çıkabiliyor. Bu barlarda zaten kahve demlemek çok doğru, zaten demlenmez, çok kötü olur ama 20 bara kadar çıkabilen, performansı oraya kadar varabilen güçlü bir pompa olduğunu söyleyebilirim. Zaten biraz sonra yapacağımız kahvede de ürün farkını orada anlayacaksınız. Ürün fiyat performans olarak şu an en iyi ürünlerden biri. Hatta profesyonel kullanıma uygun olduğu için de en iyisi de diyebilirim belki. Çok küçük işletmelerde, daha doğrusu çok sık kullanılmayan, çok arka arka sürekli sirkülasyon olmayan yerlerde çok rahat kullanılabilir. Veya siz küçük bir geliştirme yapmak istiyorsanız bunun için biçilmiş kaftan diyebilirim. Üst tarafı da bardak koymak için oldukça uygun. Biz bunları yaklaşık bir 15 dakika önce dizdik bu bardakları. Şu an sıcacık hepsi. Vereceğiniz kahve de oldukça iyi olacaktır. Ön tarafını anlatayım bir de. Buradaki burayı geçtikten sonra şurada bir damlama tepsisi var. Alt tarafta şurada bir tıpası var. Çıkartırsanız içinden çıkan boruyla direkt gidere verebiliyorsunuz. Bir yükselticisi var espresso shotlarında kullanmak üzere. Bir de şurayı anlatayım. Buradaki yükseklik çok fazla. 16 oz bardak bile altına girebiliyor. Hatta siz daha küçük bardaklarla shot alırken eğer zemine bir tartı koymak isterseniz bunun için yeterli alan var. Çok rahat kullanabilirsiniz tartıyla da cihazı. Arkada çıkarabilir bir tankı var. 3.7 litrelik. Genel olarak da yan taraflar plastik. Buralarda paslanmaz çelikten üretilmiş bir ürün. Bence kahve yapalım artık. Bir de bir ekstraksiyonu görün. Şurada bir shot alalım. Hemen önce bir espresso yapalım. Sonra da süt köpürtme performansını görelim. Evet, ben şimdi manuel bir demleme yapacağım. Önce bir flash yapalım. Bakın hiç arkadan backflush sesi gelmiyor. Bilmiyorum farkında mısınız ama arkadan bir su atma olayı hiç yok. Mümkün olunca bunu yapmıyor. Nasıl yapıyor çok çözemedim ama çok iyi yapıyor. Yaptığı kesin. Portafiltremi taktım. Evet, buradan barı da takip edebiliyorum. Şu anda tam 12 barda espresso aralığında. Gelen kahvenin akışını, hızını, her şeyini de görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tartı koyabilecek böyle 3 parmaklık bir alan var. Çok rahat tartınızı koyup burada bu işlemi de yapabilirsiniz. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Yine backflush sesi gelmedi. Bu demek ki körleme kazanla alakalı. Gördüğünüz gibi müthiş kremasıyla her şeyle çok güzel bir kahve verdi. Tadı çok güzel. Şimdi bunun bir tanesini Americano çevireyim. Sıcak su çıkışını görelim beraber.
Burada kazanın sıcaklığı sabit 92 olduğu için burada profesyonel makinelerdeki püskürtme yapmıyor. Oldukça güzel, sebilden akar gibi. Yavaşça akıyor burada su. Belki görünüyordur şöyle. Güzel akıyor ve oldukça da sıcak bir su veriyor. Bu yeterli. Evet, Americanomuz da hazır. Bunu ben içeceğim. Reci istiyor musun Americano? Reci ister tabii. Evet, sevgili Reci'ye kendime hazırladığım kahvemi veriyorum. Çok sıcak, hemen al. Gerçekten sıcak bu arada, hiç numara yapmıyorum. Sıcaklığını çok stabil, çok güzel veriyor. Evet, bunu da kendime yaptım. Bir de süt köpürtme performansını görelim. Pitcher'ımı şurada hazırlayayım ki aynı anda yapalım. Tabii bunu kullanabiliriz sanırım. Süt köpürtmede backflush yapıyor. Tabii orada fazla buhar olduğu için. Bakın yaptığı krema şu. Evet, buhar çubuğunun performansını gördünüz. Ben bayıldım zaten. Normalde ev tipi bu fiyatlardaki makinelerde süt köpürtme 30-35 saniyelere kadar çıkıyor. Daha sonra buhar performansıyla sütü kremalaştırmanız 30-35 dakika kadar sürüyor. Çok batırmamanız gerekiyor. Yüzeyel bırakmanız gerekiyor sütün üzerinde. Ama bu üründe böyle bir sorun yok. Çok güçlü bir kazanı var. Ben tahmin ediyorum ki 8-9 saniyede bir porsiyon, yani 250 mililitrelik bir cappuccino bardağından yola çıkarsak 8-10 saniyede maksimum bu arada süt kreması elde edebiliyoruz. Ben çok beğendim o tarafı. Kesinlikle çok iyi çalışıyor. Benim kısaca şimdilik bu ürünü anlatacaklarım bu kadar ama sizlerin bu ürünü incelemenizi özellikle öneriyorum. Eğer tekrar söylüyorum, küçük bir işletme veya bir kafe değil de orada ekstra bir gelir elde edecek modellerde bunu kullanmak istiyorsanız veya evinizde bu işi daha güzel yapmak istiyorsanız kesinlikle biçilmiş kaftan. Açtığınız zaman ısınması ortalama 2 dakika 3 dakika civarında sürüyor. Dediğim gibi su konusunda oldukça tasarruflu bir ürün ve güçlü bir ürün. Evet, daha ne olsun. <laughs> Benim şimdilik ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer ürün denemek isterseniz kısa bir süreliğine Cafemarkt'ın Mecidiyeköy'de bulunan deneyim merkezinde ürünü deneyebilirsiniz. Kendi kahvenizi getirebilirsiniz. Buradaki kahveyi deneyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Eğer daha detaylı bilgi isterseniz de soracaklarınız sorunuz varsa da bu videonun altına veya paylaşılan platformda yorumlar kısmında istediğinizi sorabilirsiniz. Veya Cafemarkt'ta arayıp konusunda uzman arkadaşlarımızdan her zaman bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.